Kapatılmasını protesto eden göstericilere kuru sıkı silahla ateş edenlerden biri ilginç bir itirafta bulundu. Savcılıktaki sorgusundan sonra serbest bırakılan kişi adliye çıkışında bana para verdiler, git yap dediler, yaptım dedi.
D T P'nin kapatılması kararını protesto edenlerle onlara tepki gösteren mahalle sakinlerinin İstanbul'da karşı karşıya gelmesine işte bu silahlı görüntüler damgasını vurdu. Pazar günü Dolapdere'de yaşanan olayların ardından gözaltına alınanlar oldu. D T P'li göstericilere silah doğrultan üç kişi savcılıkta sorgulandı. Olaylar sırasında kuru sıkı silah kullandığı belirlenen ve serbest bırakılan üç zanlıdan birinin itirafları çok dikkat çekiciydi.
Sen de ver beş yüz milyon, istediğin adamı rehin alayım. Ben kuru sıkıyı verdiler, gittim çektim. Kuru sıkıydı. Ver beş yüz milyon. Çekerim kardeşim.
Öyle mi yaptılar?
Öyle yaptılar. Ben onu yaparım. Ben sokakta gezen bir çöpçüyüm. Ben acım kardeşim. Ver beş yüz milyon gideyim.
Ortalık zaten gergin.
Ver de gergin olsun. Ben ilgilemez ki gerginlik. Ben çıkarıma, cebime bakarım.
Savcılık sorgusunun ardından serbest bırakılan T G'nin bu itirafları olaydan birkaç gün önce mahalleye birilerinin gelerek bazı kişilere silah ve para verdikleri iddialarını doğrular nitelikte. Olaylara tanık olan bir sokak sakini çatışmalardan birkaç gün önce akşam saatlerinde buraya siyah renkli bir cip geldi. Cipten inen biri D T P'li gruba silah çekenlere para ve silah verip gitti iddiasında bulundu. D T P'li gruba silahla karşılık veren üç şüphelinin elindeki tabancaların aynı marka ve özellikte olması ayrıca kıyafetlerindeki benzerlik de dikkat çekti.